Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli tavada pizza. Hemen hamurunu yoğurarak başlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Hazırladığım hamurla iki tane orta boy pizza oluyor. bir çay bardağı yüz yirmi beş milimlik bardakla yoğurt, bir çay kaşığı tuz, bir adet yumurta. Öncelikle bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Yumurta tamamen içerisinde dağılana kadar çırpın. bir çay kaşığı kadar da şekeri ilave ediyorum. bir paket kabartma tozu. iki buçuk su bardağı kadar unu yavaş yavaş ilave edip ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur elde ediyorum. Ben de toplamda iki buçuk su bardağı un gitti. Sizde de üç aşağı beş yukarı aynı gidecektir. Yavaş yavaş ve dikkatlice ilave edin lütfen. Öncelikle hamurumu bir spatula ile toparlıyorum. Ondan sonra elimle yoğuracağım. Maya kullanmıyoruz. Sadece kabartma tozuyla. İnanın ki on dakikada hemen hazırlayabileceğiniz güzel bir pizza. Hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşak bir hamur elde ettim. Hamuru tekrar kabın içerisine alıp kenarda bir süre bekletiyorum. Ortalama bir on dakika bekletmeniz yeterli. Hamuru iki tane parçaya ayırıyorum. İki tane orta boy yapacağım için büyük bir tavanız varsa bir tane büyük de yapabilirsiniz. İster yağlı kağıt üzerinde, isterseniz de böyle, e, masanın üzerine un serpip hamurunuzu açabilirsiniz. Ortalama yirmi beş otuz santim çapında bir hamur açacağım. Benim kullandığım tava yirmi beş santimlik.
Hamuru açtıktan sonra biraz tavanın içerisine un serpiyorum yapışmaması ve yanmaması için. İsterseniz yağlı kağıdı altına koyun. Daha sonrasında daha garanti olur, yanmaz. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben ilkini bu şekilde, ikincisini de yağlı kağıtta pişirdim. Yarım tatlı kaşığı kadar domates salçasının içerisine yarım çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ilave edip şöyle bir karıştırıp suyla hafif açacağım. Çok fazla değil, hafif bir koyu kıvamı olması yeterli. Pizzamızın sosu da hazır. Hamuru önüme alıp hazırladığım sosun yarısını bu hamur için, yarısını da diğeri için kullanacağım. Bir fırça yardımıyla sosu güzelce hamurun üzerine sürüyorum. Üzerine istediğiniz, sevdiğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İster sadece kaşar sucukla, e, isterseniz peynirle, ne seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi ben birazcık kaşar, salam, sucuk, biber malzemeleri kattım ama siz ne seviyorsanız onu katabilirsiniz. Kaşardan sonra üzerine biraz şöyle salam atıyorum. Biraz da biber, yeşil biber kullandım. Bunların miktarını tam olarak yazmıyorum. Sevdiğinizi sevdiğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz. Biraz da sucuk dilimleri bırakıyorum.
En üstüne de birkaç tane renk vermesi için kırmızı biber dilimleri bırakıp seviyorsanız benim gibi biraz da zeytini temizledim, siyah zeytini. Üzerine birkaç tane sadece renk vermesi için ekliyorum. Birazcık da yeşil zeytini küçük küçük doğradım. Onları da ilave ediyorum. Ocağa götürüyorum. Ocağınızın en kısığını arkadaşlar. Olabildiğince kısıkta ortalama bir yirmi yirmi beş dakikada pişiyor. Ocağın ayarını da sizlere gösterdim. Kapağını kapatıyorum. En kısıkta ara ara kontrol ederek şöyle kızardığını görene kadar pişiriyorum. Hiçbir şekilde yanmıyor. Üzerindekiler gayet güzel pişiyor. Ee, burada buhar sistemiyle pişiyor arkadaşlar. Buharın sayesinde biberler gayet güzel pişiyor. Piştiğini gördükten sonra bir miktar daha kaşarı ilave edip şöyle kapağını kapatacağım. Kaşar eriyene kadar birkaç dakikada ocağın altı açık şekilde pişirip ocaktan alacağım. Sizlere göstermek için yağlı kağıdı koydum altına. Baktınız altı çok pişiyor. Yağlı kağıdı koyabilirsiniz. Biraz da yağlı kağıtla pişirin. Ben keserken, e, tavamın zarar görmemesi için yağlı kağıt koydum. Sizler tavadan çıkartıp da kesebilirsiniz. Servis esnası tamamen size kalmış. Şöyle dilimlere ayırıp servis edeceğim. İnanın çok güzel, çok lezzetli bir pizza. Hamuru pişmiyor, içi çiğ kalıyor diye düşünmeyin. Ocağınızın altını kısık açtığınız sürece gayet güzel bir şekilde pişiyor. Hiç merak etmeyin. Şimdi bir servis tabağını alıp videomu bitireceğim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hamuru zaten çok ince olduğu için gayet güzel bir şekilde pişiyor. Birden ona kadar videonun yorum kısmında puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil sesini açarak videolarımdan ilk önce haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu güzel lezzetli pizzayı mutlaka deneyin. Denedikten sonra zaten ne kadar lezzetli olduğunu sizler de göreceksiniz. Çok daha güzel, daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.